Bu, bu futbolcular kesinlikle ve kesinlikle Okan Buruk'un şu Temmuz'daki başlayacak kamp Ben Zaha'nın kalabileceğini düşünüyorum. Kampta da kendini gösterip kendine eski gücüne kavuşacağını düşünüyorum. Galatasaray'da kalırsa faydalı olur ama Zaha ve Ziyech gibi, işte Sergio Oliveira gibi futbolcular aynı zamanda bunların bir gözü aynı, affedersiniz yani ineğin nasıl yeşile gözü çaldığı gibi, baktığı gibi, kaydığı gibi bunların bir gözü de aynı zamanda hem paraya dönüyor hem Arap piyasasına dönüyor.
Abi katılmıyorum, katılmıyorum. Zaha'ya çok daha büyük teklifler yapıldı. Zaha buraya geldi. Ee, Zaha'nın çok daha ciddi teklifler aldığını biliyorum. Ziyech konusunda katılıyorum. Bu arada Okan Hoca'nın anlattığı futbola Ziyech uymuyor. Muhtemelen gitmesi bana yakın geliyor. Ya ben seyretmeyi çok isterim bir sezon daha ama Ziyech galiba gider. Zaha konusunda e,
Neden gider? Çünkü Galatasaray'ın o geçiş oyunundaki tempolu oyununda şeyde kalıyor.
evet abi, büyük bir pres ve tempo istiyor Okan Hoca.
Geride kalıyor.
Ee, Ziyech orada biraz zayıf.
Aynen, aynen, aynen.
Zaha kendini bulursa onun için çok ciddi bir silah olur. Ama para konusuna geldiği zaman Zaha çok daha iyi teklifler aldı. Çok daha iyi teklifler aldı.
Ama Zaha'nın bak buradaki kriterim de şeyden kaynaklanıyor. Yani bu e, ön sezimi de söyleyeyim de Türkiye'yi gördü. Türkiye'deki yapıp yapamayacağını pek anladı, anlamadı. Ama sonuçta param e, piyasası varken yapabilir diye düşündüm. Ama dediğim gibi asıl kriter bu Temmuz ayındaki gireceği yaz kampına. Yani bu kampa girdi girdi. Kampta zaten bunlar kendilerini belli ederler.
Ya
Ama şu da var. Ama son sözümü söyleyeyim Kenan. Ama şunu da unutmayın. Yıllardan beri bak kaç yıl oldu? Artık yıllarını unuttum ben. Yani beş, on, yirmi yıl diyelim. Ben bu seneye kadar Galatasaray'ın çok rahat bir sezon, transfer sezonu yaşayacağını hiç görmedim. Bizim önümüz çok açık. Ciddi anlamda çok açık. Şeyimiz çok fazla. Zamanımız var.
Ya bu, se- bu sene de mi sıkıntı olur diyorsun abi?
Gerçekten var. İnce eleyip sık dokuyoruz. Nasıl anlamadım.
Bu sene de mi sancılı geçer diyorsun yani?
Yok, bu sene sancılı geçmeyecek işte. Bu seneki gibi hiçbir zaman rahat bir sezon yaşamayacak,
Sebebi ne abi? Yani
Bence bu sene de sıkıntılı
yaşamadık.
ne seni bu seni rahat
geçer.
Bu sene de sancılı olacak
üç dört
Sebebi ne?
Ali abi.
sene sonra anca buna ulaşırız. Tabii Şampiyonlar Ligi sürekliliği olursa.
No, no. Ama şey dedim ben, beş on yıldan sonraki ilk defa bu kadar rahatız. Bir defa maçımız Ağustos'ta. Biz hangi aydayız daha? Hazirandayız. Haziran bir Temmuz var. Yani bir buçuk aylık bir süremiz var.
Ali abi özür dilerim.
Bu bir buçuk aylık...
Ben
Şimdi Alparslan, yo yo bir bitireyim ondan sonra aklımdan çıkıyor çünkü.
buyur buyur. Tabii buyur.
Bu bir, bu bir buçuk aylık süre bizim için çok uzun bir süre. Yani bir Galatasaray takımı için çok uzun bir süre. Sezonu erken açmıyorsun, maçları erken açmıyorsun. Önünde bir kamp dönemi var.
E, transfer sezonu çok uzun, açık. Ben diyorum ki Galatasaray'ın zaten böyle kafadan saysak altı tane iskeletini oturttururuz. Ya da yedi tanesini oturtturabiliriz. Ama sağlam altıyı oturttururuz. yediyi oturtturalım düşünüyorum. dört tane kaldı. Ama şimdi Galatasaray'ın hedefi o kadar büyük ki Şampiyonlar Ligi'ni olmazsa olmaz olarak görüyor. Gerçek anlamda. Taraftarı da görüyor, yönetimi de. Çünkü aynı zamanda para var, prestij var. İkincisi lig uzun. Karşı tarafın neler yapıldığı gözüküyor. Kadro çok geniş tutulacak. Yani Okan Buruk, Icardi gibi bir adamın al- ardından iki tane forvet hayal ediyorsa orada başka planlar var. Efendime söyleyeyim, sol bekin yedeği isteniyorsa orada başka bir plan var. Direkt on bire girecek sağ bekten bahsediliyorsa orada bambaşka bir plan var. Özellikle ve özellikle sekiz numara direkt böyle katkısız, böyle, e, ismi bile tartışılmayacak bir futbolcudan bahsediliyorsa bunlar arkadaşlar uzun vadeye yayılmış, bunlar oturulmuş, konuşulmuş ama bekleniliyor. Yani nasıl bekleniliyor? İşte Alparslan mı olur, Burak mı olur? Jardel mi olur? İşte Engin abim mi olur? Burçin mi olur?
İşte ben bunun sebebini söyleyebilir miyim?
Bu
Ali abi burada bizim hı hı, rakibimizin kim olacağının belli olması da önemli.
ha bitti zaten, buyur.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'ni garantilersek net elli milyon euro cepte para var demek.
Ee, araya gireceğim, kusura bakmayın. Okan Hoca ön, ön elemelerin ikisinde de yok.
Buyur, buyur Engin abi buyur. Evet, Okan Hoca yok.
Şampiyonlar Ligi'nin ön elemesinin ikisinde de yok.
İrfan Hoca, evet, cezalı Okan hocamız, İrfan hocamız e, e, idare eder. Hani bazı kadrolar da vardır. Hani hoca olmasa da oynar derler ya. Galatasaray'ın da iyi bir kadrosu var. Mutlaka İrfan Hoca da idare edecektir ama rakibin kim olduğu da önemli. Ha gelse Kopenhag bizi iki maçta da yenemedik. Sparta Prag bizi eledi.
Apo
Molde'nin zor geçirdi. Onu da bekleyeceklerdir. Ben düşünüyorum transfer için. Çünkü çok deli bir para var bu sene. Konsept de değişiyor. Bir de şey, hani grupta üçüncü olup para hemen sana bırakacağım. Hiç konuşmadın, el kaldırdın. E, üçüncü olup atıyorum U E F A'dan devam etme olayı da yok. sekiz takımlı lig usulü
Şeyde var, playoff'ta var.
playoff da var. Hayır, şeye, gruplara kalırsan.
Hı hı. Aynen.
gruplarda e, şey yok.
Doğru. Aynen aynen.
Neyse arkadaşlar ben müsaade isteyeyim.
Grup.
Size iyi sohbetler benim.
Aa, a- abi ben de bir Kara'yı dinleyeyim. Ondan sonra ben de müsaade isteyeyim.
Hı hı. Para buyur. Ondan sonra da yavaş yavaş kapatırız son sözleri alıp. Kenan, Allah'a emanetsin kardeşim.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Bir şey istediğin varsa bana yaz.
Kenancığım, Kenancığım görüşürüz ama ben seni saçlı başlı biri görüyordum ya. Ki adam
Ali abi sesin kesiliyor Ali abi.
başında.
Kenan Hocam iyi geceler.
Görüşürüz Engin abi.
Abi, abi an- anlamadıysan şey yapayım abi, tekrarlayayım.
Öpüyorum. Burçin.
Seni böyle John Travolta gibi bekliyordum diyor.
İyi geceler abi.
Hadi Burak'cığım öptüm Apo seni de. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanetsin Kenan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
E, Ömer buyur kardeşim, sen hiç konuşmadın.
Abi abi şey ben zaten e, ekip muhteşem.
Dinleyelim.
Ben zaten dinlemedeyim. E, ama şunu sormak istedim ya bu kadroyu konuşurken.
E, şimdi çok güzel söylüyoruz ama bu on iki yabancı sınırı benim canımı çok sıkıyor ya. Ben sizin bu, e, bu konuda fikrinizi almak istiyorum. E, şimdi sayıyorum. E, zaten sekiz on taneyi hani net sayıyoruz. E, transfer dönemi rahat mı geçer, zor mu geçer? Bence zor geçer çünkü kontenjan meselesi var. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Ben sana onu söyleyeyim.
Ben, ben,
Hemen ben cevap vereyim. E, demin Burak değişmez dedi de Engin abi de değişir dedi. Ben de değişeceğini kuralın düşünüyorum. Ha on iki yabancı sabit kalacak ama ona artı getireceklerdir. Mesela artı iki, artı üç gibi. Bunu da bizim için yapmazlar. Malum camianın e, çok yabancısı olduğu için onlara kıyak için yaparlar. Biz de faydalanırız ondan. Ben o değişeceğini
Ta- tabii tabii o oyun onun için yaparlar doğru. Onlar için yaparlar.
A- artı
Hocam değişir değişir. Çünkü sen e, oyuncuyu gönderemiyorsun. üç milyon dört milyon euro bu adama sen e, cezaya gireceksin.
evet.
Şimdi bunu Fener'de bakın, Fener'de kaç tane yabancı futbolcu var? Birisi
İşte onlar için yaparlar Engin abi. Ben değişeceğini düşünüyorum ya. Hani on iki yabancı değişmez ama on iki artı iki, on iki artı üç gibi şey yapacaklarını düşünüyorum. Şimdi biz mesela Morutan'ı saymayalım. Morutan'ın e, e, geçmiş olsun.
Sakatlığından dolayı.
Evet, Aşil tendonu koptu ki bir sene yok demek. Yani diğer sezonun sonuna kadar zaten herhangi bir takımda da oynayamaz, bizde de oynayamaz. Onu donduracağız. Yani onu saymayalım. E, ben artı kural getirileceğini düşünüyorum. Bunu da bizim için değil, malum camia için yapacaklar. Ondan diğer takımlar da faydalanır diye düşünüyorum. Ömer, senin soruna öyle cevap vereyim.
Abi bu olursa bence de rahat geçer.
Ha, sen söyle bu.
Ya olmalı da zaten. Yani Şampiyonlar Ligi falan konuşuyoruz. Abi ben bu konuda çok e, şeyim, yaralıyım ya. Yani böyle mi geliştirelim futbolu ya? Önce bir ne bileyim Türk futbolcular yetişsin. Belki bir beş on yıllık plan yapsınlar. Mesela on yıl sonra e, bu kontenjanları uygulayacağız desinler. Yani kadro hazırlayamıyoruz, yetiştiremiyorsun.
ben,
Türk forvet bakıyoruz. Biz daha önce de Burak abi, Alparslan abi siz de vardınız herhalde. Türk forvet bulamadık yani.
ben şöyle yanıt vereyim ona abi.
Abi sol kanat, sol bek bulamıyoruz. Sağ bek bulamıyoruz. Buyur Burçin, pardon.
Ee, on iki yabancı kuralı tamamen bir tuzak e, kural. Sezon eğer böyle oynanırsa parantez içinde hiçbir takım o- on bir yabancıyla sahaya çıkamayacak. Hani serbest bırakıyorlar ya on bir yabancıyı sahada. Hiçbir takım bir hafta dahi on bir yabancıyla oynayan tek bir takım dahi olmayacak. Bunun sakatlığı olacak, sarı kart cezalısı olacak, bilmem nesi olacak. Mümkün değil. O tamamen bir tuzak e, formül. Burada şimdi şeyi göreceğiz abi. Ben de e, Alparslan abiye de katılıyorum. E, Ali Koç mu daha güçlü, menajerler mi daha güçlü? Yani e, bu kulüplerde bu transferlerden cebini dolduranlar mı daha güçlü? Onu göreceğiz. E, Ali Koç'un bu konuda bir baskısı olacağından hiçbir şüphem yok. Yani Mourinho altıncı hafta, onuncu hafta der ki böyle kural mı olur kardeşim?
Ben taktik maktik şey yapamıyorum, sahaya yansıtamıyorum derse alay konusu oluruz hep beraber. Bunu göze alabileceklerini ben de zannetmiyorum. Yani Servet Yardımcı'nın federasyon başkanı olması takdirdeki yüzde ellinin üstünde onu görüyorum ben de. E, belli ki Servet Yardımcı olacak. Servet Fener'e yardımcı olacaktır. Bu anlamda da şeyim yok. Hani yabancı kuralı değişir. Evet, yani çıkılamayacağı, çıkamayacağın futbolcular var. Elinde çok fazla e, şişik bir kadro var. Bu arada dediğin gibi hani Türk oyuncu, yabancı oyuncu ayrımının ya dünyada bu yok artık ya. Yok yani. Bu globalleşmiş futbolun içerisinde yeri olmayan bir hikaye. Fatih Hoca bu on dört yerli kuralını çıkarttığı gün futbol orada bizde değişmeye başladı. Biz o zaman yurt dışına futbolcu transfer etmeye, pazarlamaya başladık. Bir, yani abi bunu serbest bıraktığında yerli futbolcu için çok daha iyi bir e, yer oluşuyor, sistem oluşuyor. Hani bu büyük sözleşmelerden çıkıyorsun, daha makul sözleşmeler imzalıyorsun. Futbolcu Türkiye'de olayım, aman çok kazanayımdan başka, ulan niye yurt dışına çıkmayayım ki kafasına giriyor. Abi yani biz Semih Kaya'yı bile Sparta Prag'a gönderdik lan o sırada yani. Semih Kaya'nın yurt dışına çıkması benim hiç aklımın ucundan geçmezdi. Velat
iki buçuk milyon euro da bonservis aldık.
Evet abi, evet bak on dört yabancı on dört yerli kuralı sayesinde. Niye? Semih Galatasaray'da bu parayı ben kazanamayabilirim ya da oynamayabilirim, oynayamayabilirim kafasına büründüğü için gitti. Ve hani bu abi mesela ben onu Trabzonspor'da o zaman çok görmüştüm. Yusuf'u o zaman çıkarttılar. Abdülkadir'i o zaman çıkarttılar adamlar. Ve mevkilerindeki çok ciddi yabancı oyuncuları keserek oynadı bu çocuklar. Ve yurt dışına transfer yaptı Yusuf. Abdülkadir de yapabilirdi. Ciddi teklif vardı. Satmadı Trabzonspor Başkanı. Pişmanlığını da hep dile getirir. Yani bu ya, yabancı yerli kuralı saçmalığın da niskası zaten.
Burçin, bizim federasyon biraz böyle şey, yani yapma, deneme, bulma e, işinden daha çok e, yapalım, bozalım, tekrar yapalım, tekrar bozalım e, kafasında oldukları için abi saçmalık üstüne saçmalık. E, hatırlayın e, on dört ya- şey Türk kuralı, e, bir sene sonra farklı bir deneme. E, Galatasaray tamam e, ağırlığını veriyor abi Türk oyunculara. Ondan sonra hop bakıyorlar Galatasaray işte tamam e, iyi gidiyor, e, işler yolunda. E, bu gerçekten bize karşı oynanan böyle değişik oyunlar, oyunların başında bu da var. Ondan sonra hop yabancı kuralı. E, tekrar Galatasaray yabancı kuralında işte bir şekilde düzene sokuyor kendini. Her şey tıkırında gidiyor. Hop yine ku- kural değişiyor. Yani yapma, deneme, e, bulma değil, e, biz de bozma abi. Yani federasyon sürekli deniyor, deniyor, bozuyor, deniyor, bozuyor, deniyor, bozuyor. Saçma sapan bir hal aldı gerçekten. E, Ö- Ömer hiç, Ömer'in Ömer'i yo yo hemen bitirin bırakacağım.
Özel söz, özür dilerim Burak.
Ben de müsaade isteyeceğim.
Tabii tabii.
Ee, Ömer'in söylediği işte ya gerçekten şu an o kadar bir, bir bilinmezliğin içerisindeyiz ki sadece şu biraz daha böyle hal, hal olduğunu düşünüyorum yani yapılmıştır, bir proje yapmışlardır. Kimlerin gideceği hal olduktan sonra eğer bu kural değişmeyecekse de e, biz bence bunun üstesinden geliriz ya. Her, her transfer dönemindeki bu federasyonun saçma sapan kurallarından nasıl üstesinden geldiysek bunun da üstesinden ge- geleceğimizi düşünüyorum.
Benim söylemek istediğim özerk, sözde özerk, yani özde özerk değiller. Yani emir eriyle, e, e, emir eri hepsi. Emir geliyor şunu yapın, emir geliyor bunu yapın yani.
Ama A- Alparslan şimdi e, Fenerbahçe ne kadar değiştirse yani federasyon kim gelirse gelsin pek şeye de Servet Yardımcı'nın geleceğini yüzde bir bile
Burak hayırlı sabahlar kardeşim. Ali abi özür dilerim. Burak gidiyor bir ona e, e,
Ç- çok özür dilerim. Araya girme, girmek istemedim. Sağ ol Alparslan. İyi
Allah'a emanet,
Burak
geceler, iyi
hayırlı sabahlar.
Burak'cığım
sabahlarınız olsun.
Görüşürüz.
Abi iyi geceler.
Burak hocam iyi geceler.
Burak'cığım Burak'cığım iyi ki ne doğdu, iyi ki ne doğdun. Happy birthday.
Teşekkür ederim.
Ha, Burak,
Seviliyorsun canım benim.
İyi ki, iyi ki doğdun.
Abi doğum günü kutlu olsun. Ben kaçırmışım, özür dilerim.
İyi, iyi ki
Estağfurullah.
Burak, Türkiye'de de bir şey istersen
doğdun.
Eyvallah.
yaz bana. E, bayram haftası Türkiye'deyim. Yarın uçuyorum. Diğer pazar geleceğim.
Abi hepiniz seviliyorsunuz. Ee, yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet.
İyi sabahlarınız olsun.
İyi
Ha,
Nice mutlu senelere Burak.
sabah.
çok çok teşekkür ederim abim.
İyi sabahlar.
Çok sağ olun. İyi sabahlar.
Görüşürüz Burak'cığım.
Kusura bak, bak- bakmayın.
Görüşürüz canım.
E, affınıza sığınaraktan hoş görün. Yarın erken kalkacağım. Bayağı kaldım çünkü.
İyi sabahlar Burak hocam. Ağzına sağlık.
Engin abi çok teşekkürler.
İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
Görüşürüz. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşürüz.
Görüşürüz canım benim. Bye.
Ali abi buyur devam et. E, lafına girdik. Toparlayalım yavaş yavaş da kapatırız.
Ya
E,
şimdi şimdi bu on iki yabancı bence değişir. Çünkü artı ortada büyük bir problem var ama insanlar maalesef kabul edemiyor. Yaşayan efsane Fatih Terim bir model geliştirmiş. Ön- on dört yerli Türk kuralı, bulundurma kuralı. Sırf Fatih Terim kompleksi yüzünden bunu Allah bullak ettiler. Ama eninde sonunda bu kurala gelecekler. Buna affedersiniz mike mike uymak zorundalar. Bunu yapmaları lazım. Bir. İkincisi, Servet Yardımcı'nın yüzde bir bile ihtimal vermiyorum. O adamı seçmez, seçtirmezler. Artı e, yabancı kuralı ne olur ne olmaz. Abi hepsi bize çalışır. Benim zaten ta- çakmak taşı gibi yerlim var. Bunun yanında da bu az böyle az kalite yabancıları da oturtturduktan sonra geri kalanları da artık Galatasaray'ın büyüklüğüne yakışır bir şekilde kiralar mı satar mı bir şekilde biz bu işin içinden alnımızın akıyla çıkarız ama başkaları düşünsün. Ben niye düşüneyim? Benim zaten her şeyim müsait. Durumum da müsait, param da müsait, her şey müsait. O hesap ondan dolayı yabancı kuralı on ikide kalmaz. Belki Alparslan sen bir öneri getirdin. O ya, aklıma yattı olabilir. on iki artı iki ya da on iki artı dört böyle bir şey gelebilir. Yani orası Türkiye çünkü. Her an her şey değişir.
Evet, herkes konuştu galiba artık.
Kara, kara el kaldırmış da.
E, ben konuştum abi. Şey, sorun vardı. E, İçim biraz olsun rahatladı. İnşallah dediğiniz gibi olur yani.
Vallahi son son bir şeyler söylemek isteyen varsa e, buyursun. Onun sonra da kapatalım. Hayırlı sabahlar hepinize.
Ben söyleyeyim. Herkese iyi sabahlar. Galatasaray çok büyük bir takımdır. on dört yıl biz şampiyon olamadık. Biz çocukluğumuzda. Şampiyonluk göremeden o subaylar zamanında. Subaylar vardı böyle. Genelkurmay başkanları otururdu. Bilmem tribünde. E, maçlarımızı o kadar çok biz e, katledildik ki on dört yıl boyunca ta Jupp Derwall gelene kadar seksen altı seksen yedi döneminde ben tribündeydim. Hep içimde ukde kaldı. Avrupa'da gidiyorduk. Çeyrek finaller, yarı finaller oynadık. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de şampiyon olamadık. Çeyrek namağlup şampiyon olamadık ya. Böyle bir şey var mı? Namağlup. O Beşiktaş'ın attığı çamur, onun attığı çamurlara inanmayın. O adamların hepsi ezik. Hepsi, hepsi. Bu kadar söyleyeceğim. Herkese iyi sabahlar. Galatasaray çok büyük camiadır taraftarıyla.
Diline sağlık e, Engin abi. Burçin Allah'a emanetsin. E, görüşürüz yine. Ömer kardeşim, Ali abi, Engin abi. Gürcan abi herhalde uyudu.
Haydi hayırlı sabahlar.
Teşekkürler abi. Ağzınıza sağlık hepiniz.
Hayırlı sabahlar cümleten. Görüşürüz tekrar. Kapatıyorum.
Görüşürüz cümleten herkese iyi geceler, iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Allah'a emanet olun.
Ağzınıza sağlık. İyi sabahlar.